Arkadaşlar merhaba civcivlerimiz. Bakın, tatlı olduğunu düşünenler abone olup like atsın. İsterseniz bir tane alacağım. Benim civciv şu. Osman koydum adımı. Adını. Lan. Lan. Lan lan. Bak yakaladım. Çok tatlılar. Arkadaşlar tatlı olduğunu düşünenler. Ay pardon demiştim. Neyse. Bakalım. Bakalım. Allah sonumuzu. Bir tanesi felçti. Kafası eriydi. Dün almış. Dün almıştık onları. O da bugün ölmüş. Ölmüş. Arkadaşlar ölüsü de burada. yedi, yedi yaş üzeri, üzeri için uygundur. Küçükleri, küçükler lütfen izlemesin. Ama şu ceset anını izlemez. Sadece sadece bu, bu anı göster, gösterebilirsiniz. Ben zaten uygun olarak başlığa da yazarım. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.